Sevgiler arkadaşlar, bir şeyden bahsetmek istiyorum. Aklıma takılmışken sizlere de paylaşayım. Bilmeyen arkadaşlarımız olabilir çünkü. Geçen e, iş arkadaşlarımla sohbet ederken e, bir durumla karşılaştım. Tabii benim için normal olan şey onlar için anormal karşılanmıştı. E, bir yazar mesela kitabını, projesini yazarken e, başlığını en sona bırakabiliyor. Çünkü içeriği netleşmediği için e, sürekli farklı farklı başlıklar bulup e, o projenin kenarına biriktirebiliyor. on tane, on beş tane, yirmi tane. E, kitap bittikten sonra bunları eliyor sürekli. E, ve hali hazırda bir yazar bir ay içerisinde, belki bir yıl içerisinde sadece bir kitaba odaklanmayabilir. Tercih meselesi. Bazı yazarlarımız bir kitaba, bir romana kendini e, odaklar, kitler, fokuslar. O dünyada yaşar ve yazarların dalgın olmasının sebebi de budur. E, roman karakteriyle zaman zaman sohbet eder. Size biraz anormal gelebilir bu ama e, mesela bir roman karakterine bir soru sorar. Ondan bir sorunun karşılığında bir cevap bekler. E, ne de falan aklına bir şey gelir. Aa bak onu sordum, o da böyle desin falan gibisinden bir diyalog oluşur. Kafasında bu hayat döner. Farklı bir dünyadır. Yazarlar bu yüzden dalgındır. Ee, bunun haricinde yazarların kontrol edemediği bir şey daha vardır. Uyku problemi. Mesela şu klavye tıklayıp ben artık yatıyorum uyuyacağım deme noktası birazcık mümkün olmayabiliyor. Çünkü şöyle düşünün. En sevdiğiniz bir e, dizi mesela ne diyelim, Kurtlar Vadisi. Kurtlar Vadisi'ni siz yazıyorsunuz. Sürüklüyor, götürüyor. Dıt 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 falan gidiyor. Orada o reklamın girmesini istemezsiniz değil mi? İşte televizyonda seyirci olduğunuz zaman o reklam girdiği zaman vay anasını ya ulan reklam da girdi var ya devam edecek falan diyorsunuz. Keşke girmeseydi diyorsunuz. Ama roman yazarken <laughs> o reklam girmiyor. İstiyorsunuz ki reklam girsin, ben uyuyayım, kalkayım, ertesi gün tekrar devam edeyim. Öyle olmuyor işte. Yani o sürükleyicilik, o bağlayıcı şey gidiyor. Gittikçe gidiyor. Ne zaman ki e, o noktayı koyuyorsunuz, kendi isteğiniz dışında mesela böyle sabahlarken Gözünüzü açamazsınız ya. Ay, ya uyuyacağım artık ya, başlarım romanına falan dersiniz. Hani bu artık beyin işleviniz gider. Kendinizi uykuya göremezsiniz, anlatabiliyor muyum? Gözünüz yapışır böyle. Artık dersiniz ki tamam, bakamıyorum. İşte o noktada e, gider yatağınıza yatarsınız. Eğer mevcut bir işte çalışıyorsanız <laughs> doğal olarak e, sabah uyanmakta zorluk e, yaşayabilirsiniz. Ki çoğu yazar arkadaşım e, uykusuz işe gider. Bunun da bilincindeyim. Ne zaman ki kitaplarınızdan e, asgari ücretin dört beş katı kazancına ulaşabilecek bir geliriniz olur, o zaman mevcut işinizi bırakırsınız. Devam edersiniz. Dersin ki ben bundan sonra e, yazarlık üzerine gitmek istiyorum. Yolunuz, direksiyonunuz o noktada gider. Ama o yola gidesiye kadarki süreçte böyle şeyler yaşamak mümkündür. Ve benim e, bugün iş arkadaşlarımla konuşmuş olduğum e, konuda videonun başında bahsetmiş olduğum e, kitabımın başlığını sordular bana. Şimdi bir değil beş tane proje yazıyorsun ve beş tane yazmış olduğun projenin on tane on beş tane belirlemiş olduğun başlığın var. O olmasın, bu olsun. Bir de bunları e, aklınızda tutmanız pek önem arz eden bir şey değil. Çünkü iptal olup sileceğiniz bir şey. Ertesi gün başka bir şey gelir aklınıza, kitap yayınlanasıya kadar silersiniz. O orada durur. İşte e, iş arkadaşlarımdan e, böyle bir sohbet içerisindeyken e, müdürüm şey dedi, e, ya sen daha kendi yazdığın kitabın başlığını bilmiyorsun. <laughs> Senin e, kitapyurdu nokta com'da şiir kategorisinde üçüncü olman normal gibi. Böyle şaka mahiyetli bir şey söyledi. E, kendince haklı. Kendince haklı ama benim tarafımdan haklı değil. <laughs> Çünkü e, biz yazarların dünyasını biz yazarlar biliriz. Onlar bilemez. Onlar dışarıdan baktığı tarafıyla görebilir sadece. Hani ben de ulan adam daha yazdığı kitabın başlığını o şey zannediyor mesela. Kitabı yazacak, bir tane başlık atayım. Bitti. İşte aa, bu attığı başlığı hatırlayamıyor. Değil işte. O, o şekilde bakıyor olabilir. Ama durum tam o şekilde olmuyor. Bu yüzden ben de kitap yazarken böyle uyuyakalabiliyorum işte. <laughs> Kızım, tatlı kızım. Bu da uyuyakalmış benim tatlı kızım. <laughs> İşte durum bundan ibaret sevgili arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. <laughs> Görüşmek üzere.